Merhabalar, bugün sizlerle Python üzerinden hesap makinesi yapacağız. İlk olarak Qt Designer programından boş bir sayfa açıyoruz. Daha sonra bu açtığımız sayfanın boyutlarını biraz düzenleyelim. Şöyle bu kadar iyidir. Daha sonra hesap makinesi için gerekli olan butonları ekliyoruz. Bu butonların boyutlarını 40'a 40 yaptık. Şöyle. Bunu kopyalayalım. Şöyle. Bu şekilde 1'den 9'a kadar rakamları ekledikten sonra sıfırı, noktayı, artıyı onları ekleyeceğiz. Onlar için yine bir kopyalama işlemi yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bir tane label text ekleyeceğiz. Şu şekilde onu da ekleyelim. Şöyle. Şimdi butonların isimlerini değiştirelim. Lan text'ten bu 0 olacak. Bu nokta, bu artı, şöyle artı bak, bu eksi, çarpı, bu bölümü, pardon, şu eşittir olacak.
Şu artı olacak. Bu bölme olacak. Bu çarpma, çıkartma. Bu da silme işlemi. Del. Bunlar da 1, 2, 3, 4 geri kaydı. Öyle. 5, 6 yine kaydı. 8 ve 9. Daha sonra text label'ın şurada gördüğünüz gibi text label yazıyor. Onu sileceğiz. Bir şey yazmayacak orada. Daha sonra bu butonlara isimlendireceğiz. Python'da kullanmak üzere. Böyle. Gördüğünüz gibi burada object name olarak push button 10 yazıyor. Bunu biz 0 butonu 0 yapacağız. Buton 0. Bu şekilde hepsini tek tek değiştireceğiz. Buton point, buton equal, buton 1, buton 2, buton 3, buton 4, buton 5, buton 6, buton 7, buton 8, buton 9, buton artı, buton delete, buton bölme, Buton çarpma, buton çıkartma. Evet. Daha sonra şu label'ın arka plan rengini değiştirmemiz lazım. Onu da buradan şöyle gelip sağ tıklayıp label üzerinden Change Style diyoruz. Add Color'dan şuradan Background. Daha sonra bunu istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Ben şu şekilde açık bir sarı yapacağım. OK dedik. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bunu isterseniz hepsi içinde yapabilirsiniz. Örnek olarak göstermek gerekirse. Şuradan yine back color. Bu sefer kahverengi olsun. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bunu tabi ben sileceğim. Bu şekilde olmasını istiyorum. Ben bunu daha sonra kaydediyoruz. Save as. Masa üstüne şöyle calculating diye kaydediyoruz. Kaydettik. Daha sonra bununla işimiz bitti. Şimdi bunu Python'da kullanmak için ilk başta bir masa üstünde yeni bir klasör oluşturuyoruz. Ne? Bu ikisini bu klasörün içine atıyoruz. Sonra Python üzerine gelebiliriz. Bu açtığımız klasörü şuradan Python üzerinden seçiyoruz. Seçtik. Şuradan Files'tan dosyanın içeriğini görebiliyoruz. Bu Python dosyası bizim oluşturmuş olduğumuz bu Qt Designer programından U uzantılı cal dosyasını py uzantısına çevirecek. Bunu kullanmak için ikisinin aynı klasör içinde olması lazım. Yoksa olmuyor. Ve bu klasörü buradan Python üzerinden seçmiş olmanız lazım. Bu şekilde çalıştır dediğimizde gördüğünüz gibi buraya bir tane cal.py uzantılı bir dosya getirdi. Bu bizim az önce oluşturmuş olduğumuz tasarımın Python kodları bu şekilde. Daha sonra bu dosyayı kullanmamız için biz bir tane yeni dosya oluşturacağız. Yine aynı klasör içine. Bunun ismine de main diyelim. Biz işlemlerimizi bu dosya üzerinden yapacağız. Bu Python dosyası üzerinden yapacağız. Bunun için ilk başta gerekli olan kütüphaneleri ekleyelim. İlk kütüphanemiz import cs.
Daha sonra from PyQt5 import Qt widgets. Bu şekilde import Qt widgets dediğimizde PyQt5 kütüphanesi içerisindeki Qt widgets'ları alıyoruz. Daha sonra from PyQt5 nokta Qt widgets import yıldız dediğimizde bütün kütüphaneleri alıyoruz bu şeydeki PyQt5.qtwidgets'teki bütün hepsini alıyoruz. Daha sonra şu oluşturmuş olduğumuz calpy dosyasını çağırmamız lazım. Onu da from cal diyoruz. Import hepsini alıyoruz buna da. Yine aynı şekilde bu iki dosyanın da aynı klasör içinde olması lazım çalışması için. Daha sonra bizim uygulamamızı burada çağırmamız lazım. Daha doğrusu oluşturmamız lazım. Bunu da şu şekilde uygulama eşittir Qt application cs nokta daha sonra ana penceremizi, daha sonra main window'umuzu oluşturmamız lazım. Bunu da şuradaki pardon, daha sonra ana penceremizi oluşturacağız. Şöyle ana pen dedik. Q main, gördüğünüz gibi main window. Daha sonra bizim asıl kullanacağımız olan programı oluşturuyoruz. UI nokta, pardon, UI eşittir. Bunu oluştururken şu ismi kullanmamız lazım. Şuradaki class ismini UI main window, bunu kopyala, yapıştır.
Daha sonra bu oluşturmuş olduğumuz main window'u çalıştıracağız. UI nokta setup, şöyle buraya da oluşturmuş olduğumuz ana pencereye ana pen dedik. Daha sonra bunu göstereceğiz. Ana pen nokta show. Bu şekilde programı başlatmış oluyoruz. Daha sonra bunu kapatmamız için de cs nokta exit nokta şöyle uygulama dedik. Nokta execute alt parantez aç kapat. Bu şekilde yaptığımızda hata verdi. Pardon, şu Qt değil, Q application. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi programı başlatmış olduk. Ve de tabii şu an herhangi bir işlem yok. Bu yazdığımız kodlar sadece bunu başlatmak için de. Şöyle konsolda tekrar bir başlatalım. Ve asıl kodlara geçelim. Şimdi ilk olarak butonlara bastığımızda bir fonksiyon dönmesi lazım. Bunu da def ile yapıyoruz. İlk olarak bunun ismini herhangi bir şey yapabilirsiniz. Ben metot 1 diyeceğim. Yani bir butonuna basıldığında yapılması gereken işlemler. Şöyle parantez aç kapat. 2 nokta. Şimdi bizim oluşturduğumuz bir tane text label vardı. İlk başta text'i belirleyelim. Text eşittir UI nokta label nokta text, bu şekilde. Daha sonra bu bir buton olduğu için bu butona basıldığında bir yazması gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağız. UI nokta label nokta set text Şöyle buraya text artı 1 diyeceğiz. Bu şekilde bunu hepsi için yapacağız. Ctrl C, Ctrl V, bu 2, bu 3 için, bunu hepsi için tek tek bu şekilde yapacağız. 6, şöyle 8, 9, 0, artı, eksi, bölme, çarpma, bu da nokta. Şu şekilde noktayı da oluşturduk. Şimdi bir de şey oluşturacağız. Silme işlemini. Onu da şu şekilde derliyoruz. Bu sefer şu kısmı silip Direkt sadece set text deyip boşluk bırakacağız. Yani label içindeki her şeyi silmiş olacağız. Şöyle direkt boşluk bıraktık. Daha sonra bir de eşittir var. Bu eşittir için ise farklı bir şey uygulayacağız. Şöyle EQ dedik. Bunları siliyoruz. Bunun için yine ilk başta text, yukarıda yaptıklarımızın aynısı, UI nokta label nokta text deyip text'teki verileri alıyoruz. Daha sonra böyle try komutunu kullanacağız. Try dedik, iki nokta. Sonra burada cevap olarak ans eşittir eval hesapla, ne hesaplayacak? Text'e. Sonra bunu text'e yazacak. UI nokta label nokta set text. Tabi bunu yazarken string olarak yazacak. Çünkü burada hesapladığı integer, onu string. Şöyle parantez açtık. Ans cevabı yazacak. Daha sonra eğer bir hata olursa da except ne diyecek? Yine UI nokta label nokta set text, buraya hatalı işlem diyecek. Bu şekilde. Tabi bu fonksiyonları kullanmamız için butonlara tıklanması lazım. O butonlara tıklandı olayını da şu şekilde yapıyoruz. UI nokta buton örneğin 0, buton 0 dedik. Daha sonra nokta clicked nokta connect diyoruz. Ve hangi fonksiyonu kullanmak istiyorsak onu çağırıyoruz. Bu 0 olduğu için metot 0. Şöyle şu parantezleri siliyoruz. Tek parantez olacak. Bu şekilde. Bunu yine hepsi için uygulayacağız. Şöyle kopyala yapıştır. 1.
Bu şekilde bunu da hepsi için yaptıktan sonra programımız bitiyor. Bir test edelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 5 bölü 5 dedik, eşittir. Gördüğünüz gibi sonuç çıktı. Pardon, silmeyi eklemeyi unutmuşuz. Bir yenileyelim. Hemen da buradan del metot del. Bu şekilde gördüğünüz gibi 12 artı 3 eşittir. Silelim. Şöyle 15 eksi eşittir. Silelim.
Şimdi gördüğünüz gibi hepsi normal. Bölü şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi hepsi, bütün fonksiyonlar çalışıyor fakat bu programda şöyle bir sıkıntı var. Örneğin bir nokta nokta, gördüğünüz gibi 3 tane nokta atayabiliyor. Bölü 5 dedik. Gördüğünüz gibi hatalı işlem. Ve bir diğer hata ise, daha doğrusu hata değil de bug. Şöyle bölü 5 dedik, eşittir dedik. Bu şekilde geliyor. Sonra bir şey yazmak istediğimizde bunun üzerinden devam ediyor. Her seferinde silmemiz gerekiyor. Bu hataların giderilmişi de bir sonraki videoda görüşmek üzere.